Selamlar herkese. Size tahin ve cevizi bir kurabiyede buluşturan bir tarifle geldim. Son derece basit, lezzetli, en önemlisi de uzun ömürlü. Gördüğünüz gibi verdiğim ölçülerde tahini, yumurtayı, şekeri karıştırdım. Sonra margarin ve ununu, kabartma tozunu, vanilyasını ekledim. Bunu bir güzel yoğurdum. Bu böyle katı bir hamur değil arkadaşlar. Böyle ipeksi, çok yumuş yumuş bir hamur. Gördüğünüz gibi parmağım çok rahat batıyor. Cevizlerini ekledim. Sonra tekrar yoğurdum. Yani yaklaşık 2,5-3 dakika yoğurmak yetti de arttı bile. Sonrasında böyle minnak minnak porsiyonladım. Daha büyük de yapabilirsiniz ama ben kavanozda saklayacağım için böyle ufak ufak yapmak istedim. Toplamda 60 tane çıktı. Ve bu şekliyle hemen 180 derecede 35 dakika kadar misafir ettim. Ve sonrasında mis kokular eşliğinde fırından çıktı. Son derece kolay, lezzetli ve pratik bir tarif. Yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun efendim.